Merhabalar. Şimdi bahçemizde bostan kapari turşusu yapımını anlatacağım. Önce malzemelerimizi tanıyalım. Asma yaprağı, bostan kapari, limon, limon tuzu, nohut, salamura turşu tuzu, şeker, sirke, 1 litrelik plastik kabımız mevcuttur. İlk önce kabımıza yarım tahta yemek kaşığı şekerimizi ilave ediyoruz. Arkasından 1 yemek kaşığı silme turşu tuzumuzu ilave ediyoruz. Birkaç adet nohut atıyoruz. Kaşığımızın ucuyla limon tuzumuzu atıyoruz. Şimdi üzerine bostan kaparilerimizi koyuyoruz. Hem görsellik açısından hem de lezzet vermesi açısından limon dilimlerimizi şöyle kenarına ilave ediyoruz. Şimdi sirkemizi üzerine boşaltıyoruz. Saf sirke ile kuruyoruz sadece. En üstüne asma yapraklarımızdan ilave ediyoruz ki turşularımız üste çıkıp yumuşamasın. Son olarak da kapağımızı sıkı bir şekilde kapatıyoruz. Turşumuz hazır. Afiyet olsun.